Güya aileleri birleştirmek adına yapılan operasyon sonucu, kapılar kırılarak eve girilmiş, herkes kelepçelenip yere yatırılmış, saatlerce bu şekilde bekletilen masum insanların kafalarına postallarla basılmıştır. Bir arada bulunan aileler dağıtılmış, hayatlarında karakol, adliye, cezaevi görmemiş masum genç hanımlar, delikanlılar, ailelerinden kopartılarak hapishane köşelerine atılmış, evlatlarının baktığı, sağlıklarıyla ilgilendiği yaşlı ve hasta anne babalar yoksulluk içinde perişan olmuştur. Çocuklarına yapılan zulüm ve işkencelere daha fazla dayanamayan otuz dört anne baba bu süreçte vefat etmiştir. Arkadaşlarımızın helal kazançlarına el konulmuş, cezaevinde ilaç alacak paraları dahi kalmadığı için, tedavisi aksayan arkadaşlarımız olmuştur. Hanım arkadaşlarımız, bir kişinin kanunen en fazla üç ay tutulduğu hücrelerde, sekiz dokuz ay tutulmuştur. Bazı hanımlar ise, akıl hastalarının ve travestilerin bulunduğu koğuşlara yerleştirilmiştir. Bazı hanım arkadaşlarımız, yaklaşık üç yıldır halen tek tutulmaktadır. Ağır hastalıklarla mücadele eden bazı arkadaşlarımız cezaevinde nemli, küflü ortamlarda tutulmuş, darp edilmiş, koğuşlarda hayati zorluklar yaşamışlardır. O sırada İstanbul İl Emniyet Müdürü olan Mustafa Çalışkan ise, yapılan operasyondan manen haz duyduğunu söylemişti. Oysa Adnan Oktar ve arkadaşlarına yapılan bu operasyon ancak, Allah'a, İslam'a ve Müslümanlara düşman olan kesimlerin haz duyacağı sonuçlar doğurmuştur. Bu operasyon sonrasında, herhangi bir suç içermediği açık olan Allah'ın varlığını, yaratılış gerçeğini, Türk İslam Birliği'ni, Kur'an mucizelerini, Darwinist ideolojilerin yol açtığı yıkımı, Türkiye'nin bekasına yönelik P K K tehdidini anlatan ve böylece insanların milli şuur kazanmalarına, Allah'a iman etmelerine vesile olan yüzlerce internet sitesine, ilk dört saat içerisinde apar topar erişim engeli getirilmiş, sonrasında kitaplara imha kararı çıkarılmış, konferans ve sergi faaliyetlerimiz de tamamen durdurulmuştur. Bu en etkili imani ve antidarwinist çalışmaların durdurulmasını, eş zamanlı olarak T V'de evrim propagandasına hız verilmesi izlemiş, böylece ülkemizde ateizm önlenemez şekilde artmıştır. Sayın Mustafa Çalışkan'a soruyoruz. otuz dört anne babanın vefatının nesi mutluluk vericidir? Cumhuriyet tarihinin en etkili antidarwinist çalışmasını yapan, devletin bekası için ömrünü adamış insanların kumpasla tutuklanması mı mutluluk vericidir? Yoksa İslam'ın tebliğinin durdurulması mı mutluluk vericidir? Mutluluk duyulacak ve haz alınacak olaylar bunlar mıdır?